Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çifti BMW markalı araçların akşam yemeği programından muhteşem görüntüler sergilediler. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu arkadaşlarıyla birlikte yemek masasından muhteşem kareler paylaştılar. Ben de bu görüntüleri anında sizler için bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinin yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.